Sevgili dostlar merhaba. Huawei Yenilikçi Ürünler lansmanı için Çırağan Sarayı'ndayız. Lansman birazdan başlayacak. Bakalım bu lansmanda bizi neler bekliyor.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu mükemmel gecede bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Özellikle bu karlı günde. mister Fei'nin sunumundan sonra ben size bu akşam ses kategorisindeki gelişmeleri ve en yeni ürünümüz hakkında bazı detaylar paylaşacağım. Özenle tasarlanmış kulaklık uçları, gümüş yay çizgileri ve Huawei Sound logosu ile zarif, estetik bir dizayna sahip. Elleriniz dolu ve bir çağrı aldınız. Eğer bir Huawei FreeBuds Pro dört kullanıcısıysanız başınızı sola sağa çevirerek bu aramayı reddedebilirsiniz. Eğer bu aramayı cevaplamak istiyorsanız başınızı yukarı aşağı hareket ederek bu çağrıyı cevaplayabilirsiniz.
Bugün bizim için en güzel haberlerden birini vermek için çok heyecanlıyım. Geçtiğimiz dönemde global lansmanını yaptığımız tansiyon ölçümü takibi yapabilen Huawei Watch D iki ürünümüz bugünden itibaren Huawei online mağazasında satışa açılmıştır.